Evet arkadaşlar, doctordonate YouTube kanalında bir klasik maçta daha sizlerle birlikte olmanın haklı ve mutlu gururunu yaşıyor muyuz Dead Warrior?
Sen bilirsin abi valla. Evet abi.
Yaşıyoruz. Peki nereye atlayalım siz değerli dostlarımız?
Kalabalık diyorsan abi militer atlayalım. Az kişi gelsin diyorsan yani orta dersen Pochinki atlayalım.
Ben de diyorum ki Yasnaya Polyana diyorum ya. Yasnaya Polyana. Nasıl?
Hı.
Aynen iyi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii tabii tabii.
Yasnaya Polyana'ya ben bayağıdır atlamıyorum.
Deme la.
Yani en aşağı 3 ay olmuştur.
Genç kıskan atlıyordum diyor. Niye? <laughs>
<laughs>
Şaka tabii arkadaşlar, biz Dead Warrior'ı severiz. Ama Yusuf benim Discord yüklenmiyor diyor.
Yani zombi de ben oraya hep atlıyorum abi.
Arkadaşlar yüklenmiyor diye bir şey yok.
Bozkurt'un dediği gibi.
Discord'dan kendinizi tanıtmanız gerekmekte. Efendim Dead Warrior?
Abi hani Bozkurt'un dediği gibi abi ben oraya sadece zombi modlarını atlıyorum.
Ulan eskiden ne güzel zombi modu falan vardı.
Zombi de oranın loot'u
Mahvettiler ya oyunu.
Abi zombi sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Zombi modu geriden yeni gelecek.
Allah Allah, nereden biliyorsun geleceğini?
Ne? Abi ve en kötü ihtimal abi şey de var abi. Eğlence parkında zombi modu var.
Ulan ne güzeldi ya. Mis gibi zombi oynuyorduk değil mi koçum? He?
Abi ben şu an aklıma şey geldi abi ya. Hani bak şurada bir tane şey var ya.
Bozkurt geçtiğimiz günlerde Zıpkın abin yine mi oyundaydı la?
Tam şu kapının önünde.
Senin haberin vardır. 6-7 tane AVM çıkıyordu. He, iyiydi la. 7 tane 8 tane AVM, 10 tane atom bombası.
Abi şurada bir de şey mavi yer vardı ya abi, hatırlıyor musun?
Marked a location.
Oraya geçiyorduk öyle zombileri vuruyorduk. Of çok güzeldi be.
La hiç deme, deme la, iyi.
Abi şurası bak.
Watch out!
Aynen aynen aynen. Beyler bak, malzeme gidip saldırma yaparsanız, önümdeki malzemeleri falan alırsanız götüne tekmeyi basarım, direkt oyundan çıkarım. Bunları biliyorsunuz değil mi? O yüzden terbiyesiz hareketler yapmayalım arkadaşlar.
Tamam, biliyorum abi.
Bak geçen böyle kayıt ederken bizim moderatörler böyle bir terbiyesizlik yaptılar. Sizden böyle şeyler beklemiyorum, tamam mı beyler? Ona göre.
Tamam abi.
Yani oğlum şöyle bir şey var. Sanki kaçıyormuşuz gibi hemen saldırıyorsunuz ya. Saldırmayın ya. Aha UMP buldum. O ne lan? Beyler açılmayın oğlum, açılmayın. 3 numara nerede geziyorsun ya? Açılma koçum ya. Hani
Abi şu an senin silah var mı? Atayım mı?
var bir kıçı kırık bir şeyler var işte.
Abi gel de uza atayım istersen.
Yok, Uzi bende de var.
Tamam abi. Mermi atayım mı?
Yok. Hadi yürü yürü yürü. Bir şey lazım olsa söylerim oğlum. Sen yürü ya. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Siz yeter ki benim önümdeki şeyleri alıp gitmeyin de.
Evet hadi yavaş yavaş sırayla evleri lootlaya lootlaya gideceğiz.
Abi tam da takım olduğumuz belli oluyor ya. Hepimizin kıyafetler aynı.
Gel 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 gel. Gel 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 zalim oy. Gil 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 hain oy. Vay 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 garip oy. Birbirinize yakın oynayın beyler bak. Tamam.
Tamam abi. Biliyorum Bozkurt.
Ne oluyor lan? Oğlum ora karıştı la.
Abi ben de diyorum onun sesi niye çıkmıyor? Telefonda sesi kapatmışım.
Kimin? Bozkurt'un mu?
Yok abi Bozkurt'un değil. Oyunum var ya. Oyunun bende sesi çıkmıyordu. Ben diyorum niye çıkmıyor? Meğerse ses var ya, ses kapalıymış.
Ha. Şu adamlara çaktırmadan öyle yolun ortasından gidilmez oğlum. Duvarın bu tarafından git. Yolun ortasından hıyar salatası gibi gidersen hıyar gibi vururlar seni.
Abi bak şurada AK var, alırsan al.
I got supplies.
AK'yi aldık zaten, AK'miz var. Oğlum çok ses yapıyor. Gidek de şunları vurak ya. Orada SLR var. Sessizce soldan gidin.
Yok abi SLR ben.
Soldan soldan soldan. Oğlum bak çok ses yapıyorsunuz. Bak oğlum bak git. Bak git oğlum.
Bir dakika.
Beyler yavaş yavaş dalacağız. Yavaş yavaş dalacağız. Görünüşte adam var mı? Görüyor musunuz? Görüş var mı?
Enemies ahead.
Ben de geldim. Yavaş yavaş dalın beyler. Ürkütmeyin. Ürkütmeyin hayvanları.
<laughs>
Hayvancıkları ürkütmeyin. Öldüler mi? Öldüler mi?
İki tanesi öldü.
4x falan var mı 4x?
Lazer var abi.
Ben şu evin içinde bir iki dakika duracağım. Beni bir koruyun. Telefonla görüşmem lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlı yayındaki kardeşlerim, hani diyordunuz Yavuz abi. Ne oldu? Öldü mü adam?
Abi bir sen yok ya, biz 2 kill daha aldık.
Ben yokken adam mı öldürdünüz lan yine? Oğlum ne yapıyorsunuz?
Evet abi.
Yavaş öldürün lan keratalar sizi. Hadi alana girelim de şu zımbırtıya bir bakak la, şu zımbırtıya. Şuna bir çalıştırın la bir. Ne olur la bir çalıştırın, kurban olayım la. Şunu bir çalıştırın la.
Bize yok herhalde. Abi bize de yok.
Ne yok bu neymiş?
Abi Bozkurt çalıştırdı.
Çalıştır la Bozkurt'la.
Bozkurt'ta M4 verdi abi.
Ne verdi?
M4 verdi abi bak Bozkurt eline.
M4'ü ben ne yapayım abi? İyi hadi alayım bari, al hadi alayım. Çok ısrar ettiniz, ne yapayım? Al size 556 vereyim. Bana 556 lazım bana biraz.
Bende 556 yok abi. Ben 556 arayayım o zaman bekle. Ha dur abi, bir tane adam olmuştu. Adam içinde 556 vardı, getireyim.
Gel gel gel, sıkıntı yok, gel, zaman kaybına gerek yok. Hadi gidiyoruz beyler. Beyler ben size bir şey diyeyim mi? Yani oyun şahane, sohbet bahane ya. Anlatabiliyor muyum? O yüzden rahat olun yani.
Anam abi bende de şu var ya şimdi yandı.
Ne yandı ne yandı?
Gidelim mi başka yere mi gidelim?
Ne yandı ne yandı?
Şu var ya abi, şunu çalıştırabiliyorum şu anda.
Osuruktan teyyare selam söyle o yare diyor. Öyle bir durum var herhalde ortada. Hadi şunları... Aha aha aha, araba ara. Oğlum mal mısın sen? Bunların bir elemanı daha mı var?
Yok abi direkt bitti bu.
Oğlum ağacın arkasında bir şey var lan. Onu ben gördüm de. Şeymiş. Botmuş. Bot mod kardeşim. Allah Allah.
Biz bot vurmuyoruz diyorsun herhalde.
Bot diye öldürmeyek mi yani? Abi sen de anca bot öldürüyorsun diyor. Ne yapayım oğlum, öldürmeyin mi? Botsa öldürmeyin mi? Hadi gidiyoruz beyler.
Abi
Abi kıvrak figürlerle aradan sıyrılabilir misin diyor.
Abi adam bir araba getirmiş zavallı ya.
Kardeşim in in in, geç kenara geç geç. Geç kenara geç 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 geç, bırak geç geç geç. Geç, anasını ağlattın geç. Gel atla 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 atla. 1 2 1 2 1 2 Adana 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 Adana. Hadi gidiyoruz oğlum. Bu ne lan böyle? Yarım saat bir yerden çıkamıyorsunuz edemiyorsunuz. Abi şuradan slonam yaparak geçebilir misin diyor. Bir deneyelim bakalım. Harekete bak, harekete bak, harekete.
Olmadı.
Bak bak bak, geçtiğim yere bak. Gördün mü lan? Gördün mü? Bu araba böyle kullanılır oğlum.
Evet abi.
Hıyar su turşusu gibi kullanılmaz Bozkurt. <laughs> Allah Allah. Benim dedem de arabacıydı. Hadi herkes bir arabaya geçsin. Al şu arabayı. Otomobil.
Abi bak şurada da araba, şurada da araba var.
Onu da al, onu da al. Beni takip edin motorize birlikler. Hadi bakalım. Maksat muhabbet oğlum zaten. Allah Allah. Win almak için uğraşmıyoruz ya. Götümüzü yırtmıyoruz ya. Gel gel gel. Takip et, takip et. Hadi komutanı takip et. Abi hayatımda gördüğüm en eğlenceli adamsın demiş. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Senin daşşağını daşşağın yesin derler bizim Kırşehir'de. Biliyor musunuz siz o olayı?
Abi Bozkurt benim arabayı bir koydu. Arabanın şekli kaydı.
Gel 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 zalim oy, gel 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 hain ol, gel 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 hain oy gel. Beyler nereye gidiyoruz? Söylemesi ayıptır da. Böyle burnumuzun dibine.
Abi o değil de biz seni takip edelim.
Oğlum nereye gittiğimizi bir bilsem ben.
Sen nereye gidiyorsa biz nereye gidiyoruz.
Abi git dediniz gidiyorum, ben size uydum. Burnumun dikine gidiyorum ben.
Allah.
Tamam gidelim bakalım. Bir yerde bir... Ha şu evi ele geçirelim abi. Tamam tamam tamam. Şu evi ele geçirelim tamam. Arabaları park yerine park edin. Bozkurt bak sana ceza...
Abi drift atayım mı gelirken?
Oo, luta bak, luta luta luta. Vay vay vay, gavurun lutuna bak gavurun. Gavurun biriysem sevemez miyim?
Abi ben 3x buldum, atayım mı?
Aşkla Ne buldun?
3x.
3x mi? Bir bakayım la, bende kaç x var?
Evet.
At at gel. Gel at abi.
Attım abi burada.
Adamsın. Adam gibi adamsın. Cumhurbaşkanımız öyle diyordu ya. Adam gibi adamsın diyordu. Onu biraz ballandırıyordu böyle. Oğlum biz nereye gitsek uçak bizi takip ediyor lan. Nerede bu uçak şimdi? Ben size bir şey diyeyim mi? Uçak arkamıza bir yere drop atacak.
Abi.
Şarapsız. At lan buraya. At. Atacak abi. Uzağa atacak.
Bu ara sıra dıt dıt diye sesler geliyor. O ne? Ne sesi o?
Abi o şey sesi. Hani o kuleler var ya, kuleleri etkinleştirebilirsiniz deme.
Vay çakal kuleler vay. Demek o yüzden biz o kuleleri etkinleştiremiyormuşuz. Vay kabrun oğlu vay. Beyler ben buraya red dot bıraktım ya.
Abi gidelim mi?
Bir dakika bekleyin.
Abi egzoz bak şimdi bug'ın egzozunu patlatayım mı?
Yok yok patlatma. Etkileşime mi geçeceksin? Kimle etkileşeceksin oğlum? Ulan var ya.
Abi bak abi arabanın egzozundan ateş çıkıyor abi.
İşin gücün karı kızla. İşin gücün karı kızla. Karıyla kızla etkileşeceğim diyorsun değil mi? Ulan var ya bu var ya bu az değil Dead Warrior bu var ya bu. Ulan çok işi gücü karı kızla bunun. İndiri Gandhi, İndiri Gandhi.
<laughs>
Bizim kanalda bir kız moderatörümüz vardı. Bunu hemen ayarlamış. Değil mi la? Ayarladın değil mi Kübra'yı? He? İtiraf et. İtiraf et bak. Burada 80 milyon.
Abi sen bayağı o
O ne lan? O ne lan? Oğlum kayaya çıktım lan ben. <laughs> İşte ben size dedim ya bak bu hareketi.
Abi arkadan vurduracağım bekle.
Vur vur vur. Ha, aferin aferin vur götünden, tamam yeter oğlum abartmayın bak. Allah belanı vermeye bak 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 bak. Allah cezanı vermeye gel hadi gel. Ha araba geliyor lan. Oğlum araba geliyor. Tarayın tarayın. La tarayın. Allah belanızı vermeye. Oğlum niye taramıyorsunuz lan? Niye taramıyorsunuz lan? Ee?
Abi mermi bitti değil.
Niye taramıyorsunuz lan? Mermi bitti. Allah belanı vermeye sen. Evet arkadaşlar puanımızı aldık mı? Aldık. Ulan. Evet puanımızı aldık. Altın 2 olmuşuz. Tamam la bugün rank kasalım sizle hadi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir maçtı. 0 kille gelen 10'unculuk. Umarız beğenmişsinizdir. Bir başka videomuzda görüşürüz arkadaşlar.